Ya biz insanlar böyleyiz işte sazım. En büyük kötülüğü hep kendimize yaparız. Kendimize kötülük yapmaya başlamaya da kendimizden taviz vermeyle başlarız. Kimseyle kendine taviz vermeyeceksin sazım. Harbi diyorum bak. Kimse için kendine taviz vermeyeceksin. Zaten beni de bir sen anlıyorsun. Ah bir de dilin olsa. Dilin yok ama ben şimdi seni dile getireceğim. Bekle. Ben sana hep anlatıyorum. Çok şey anlatıyorum. Sen bana hiçbir şey anlatmıyorsun. Şimdi sana bir şey daha anlatacağım. Bakalım anlayacak mısın? Canım sazım. Seni de üzüyoruz, yoruyoruz ama kusura bakma.